Türkler yabancı dil biliyor mu? Eurostat verilerine göre Türklerin ağzından yabancı dil gerçeği. Bir yabancı dil biliyor musun sorusuna yirmi beş altmış dört yaş arası insanlar Türkiye'de ne yanıt verdiler? otuzdan fazla ülke arasında Türkiye en başta, yani lider. Hangi konuda mı? yüzde yetmiş ben bir yabancı dil bilmiyorum demiş. Aynı soru iki bin on bir yılında sorulduğunda Türkiye yine lider. Hem de iki bin yedi verilerinin gerisinde yüzde seksenin üzerinde insan ben bir yabancı dil bilmiyorum demiş. iki bin on altıda araştırmada biz yokuz. iki bin yirmi iki çok çarpıcı bir veri. Türkiye dördüncü ülke, yani artık yüzde yüz bir ilerlemeyle biz yüzde kırk beşlerde yabancı dil bildiğimizi söylemişiz. otuz yıldır ilk defa gerilemeyen bir istatistik görüyorum. iki bin yirmi iki yılına dikkat edin. Son yıllarda aldığımız göçle birlikte bu soruların sorulduğu kişiler bazen mülteciler olabilir. Burada yaşamak için öğrendikleri Türkçenin ya da iki bin yirmi iki yılındaki sonuçta verdiğimiz yoğun göç, özellikle beyaz yakalılar arasında hekimler ve mühendisler başta olmak üzere öğrendikleri Almanca, Fransızca ya da İtalyanca'nın bir etkisi olabilir mi? Soru bu defa bildiğiniz bir yabancı dil diye değiştirildi. Bir yabancı dil biliyor musunuz sorusu yalnızca yüzde yirminin üzerindeki bir oranla bizi listenin sonuna gönderdi. iki bin on bir yılında tıpkı ilk soruda olduğu gibi iki bin yedinin gerisine düşerek yalnızca yüzde on beşin biraz üzerindeki oranla artık neredeyse yabancı dil bilmediğimizi itiraf ettik. Yıl iki bin on altı, ne hikmet bilinmez ama bu sorunun yanıtında da bizim verilerimize rastlamıyoruz. iki bin yirmi iki yılına dikkat! On yıllardır hep geriye giden yabancı dil bilme oranımız ilk kez iki katına çıkıyor, yani yüzde yirmilerden yüzde kırk beşlere. Bildiğiniz ikinci bir yabancı dil var mı sorusuyla artık yalın bir gerçekle karşı karşıyayız. İlkini yüzde yirmiler civarında bilen bir ülkede ikincisini bilme ihtimali elbette ondan daha az olmalı. Ve iki bin yedide ikinci bir dile evet diyenlerin sayısı yalnızca yüzde üçlerdi. iki bin on birde aynı soruya yanıt verenlerin oranı değişmemiş.
Yıl iki bin on altı. Biz bu çalışmaya dahil değiliz. iki bin yirmi iki yılı kritik. Bildiğimiz ikinci yabancı dil oranı yüzde üçlerden ilginç bir biçimde yüzde beşin biraz üzerine çıkıyor. Yurt dışına beyaz yakalılar için verdiğimiz göçte hekimler ve mühendisler başta olmak üzere öğrenilen Almanca, Fransızca ya da İspanyolca bunun sebebi olabilir mi? Son soru bir poliglot yani üç ya da daha fazla dili bilip bilmediğimizi soran bir soru. Yanıtı tahmin ediyorsunuz. Dünyanın pek çok ülkesinde poliglot yani çok dillilik normalleşmişken Türkiye'de bu oran neredeyse sıfıra yakın. iki bin on bir iki bin on altı yıllarında bize dair bir bilgi bulunmazken iki bin yirmi ikide otuza aşkın ülke arasında yine sıfıra yakın bir oranla sonuncu olduk.